Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cin Suresi Mekke'de nazil olmuş yirmi sekiz ayettir. Cinlerin Kur'an dinleyip hidayete geldikleri anlatıldığından sure bu ismi almıştır. Hazreti Peygamber amcası Ebu Talip ve eşi Hazreti Hatice'yi kaybettikten sonra Taif'e gitmiş, orada çirkin davranışlarla karşılanmıştı. Bu sıralarda Kureyş müşrikleri de Müslümanlara karşı düşmanlıklarını iyice artırmış bulunuyorlardı. İşte Taif dönüşünde nazil olarak Resul-i Ekrem'e teselli veren bu sure yalnız insanların değil cinlerin de Kur'an'a tabi olduklarını bildiriyor, İslam'ın muzafferiyetinden bahsediyordu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulüm de ki, cinlerden bir topluluğun benim okuduğum Kur'an'ı dinleyip de şöyle söyledikleri bana vahyolunmuştur. Gerçekten biz harikulade güzel bir Kur'an dinledik. Doğru yola iletiyor. Ona iman ettik. Artık kimseyi Rabbimize asla ortak koşmayacağız. Hakikat şu ki Rabbimizin şanı çok yücedir. O ne eş ne de çocuk edinmiştir. Doğrusu bizim beyinsiz olanımız iblis veya azgın cinler Allah hakkında pek aşırı yalanlar uyduruyorlar. Halbuki biz gerek insanlar gerekse cinler Allah hakkında asla yalan söylemezler sanmıştık. Şu da gerçek ki insanlardan bazı kimseler cinlerden bazı kimselere sığınırlar da onların taşkınlıklarını artırırlardı. Onlar da sizin sandığınız gibi Allah'ın hiç kimseyi tekrar diriltemeyeceğini sanıyorlardı. Doğrusu biz cinler göğü yokladık. Fakat onu sert bekçilerle, alev huzmeleriyle doldurulmuş bulduk. Halbuki daha önce biz onun bazı kısımlarında haber dinlemek için oturacak yerler bulup oturuyorduk. Fakat şimdi kim dinlemek isterse kendisini gözetleyen bir alev huzmesi buluyor. Bilmiyoruz yeryüzündekilere kötülük mü murat edildi, yoksa Rableri onlara bir hayır mı diledi? Gerçekten biz kimimiz salih kişiler, kimimiz ise bunlardan aşağıda olmak üzere türlü türlü yollar tutmuştuk. Artık şu gerçeği şüphesiz anladık ki biz yeryüzünde bulunsak da Allah'ı aciz bırakamayacağız. Başka yere kaçmakla da elinden kurtulamayacağız. Doğrusu biz o hidayeti, Kur'an'ı işitince ona iman ettik. Kim Rabbine iman ederse artık ne bir ecrinin eksikliğe uğratılmasından ne de haksızlık edilmesinden korkar.
İçimizde Allah'a teslimiyet gösterenler de var. Hak yoldan sapanlar da var. Teslimiyet gösteren kimseler doğru yolu arayanlardır. Hak yoldan sapanlara gelince onlar cehenneme odun olmuşlardır. Şayet doğru yolda gitselerdi onlara bol su verirdik. Bu hususta kendilerini denemeniz için kim Rabbinin zikrinden yüz çevirirse Rabbin onu gitgide artan çetin bir azaba uğratır. Mescitler şüphesiz Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte kimseye yalvarmayın ve kulluk etmeyin. Allah'ın kulu ona yalvarmaya, namaza kalkınca neredeyse onun etrafında keçe gibi birbirlerine geçeceklerdi. Resulüm de ki ben ancak Rabbime yalvarırım ve ona kimseyi ortak koşmam. De ki doğrusu ben kendi başıma size ne zarar verme ne de fayda sağlama gücüne sahibim. De ki gerçekten bana bir kötülük dilerse Allah'a karşı beni kimse himaye edemez. Ondan başka sığınacak kimse de bulamam. Benim yaptığım ancak Allah katında olanı, onun gönderdiklerini tebliğdir. Artık kim Allah ve Resulüne karşı gelirse bilsin ki ona kendi gibilerle birlikte içinde ebedi kalacakları cehennem ateşi vardır. Sonunda tehdit edilip durdukları azabı, kıyameti gördükleri zaman kim yardımcı olma bakımından daha güçsüz ve sayıca daha az imiş bileceklerdir. De ki, tehdit edildiğiniz azap yakın mıdır? Yoksa Rabbim onun için uzun bir süre mi koyar? Ben bilmem. O bütün görülmeyenleri bilir, sırlarını kimseye muttali kılmaz. Ancak bildirmeyi dilediği peygamber bunun dışındadır. Çünkü o bunun önünde ve ardından gözcüler salar ki böylece onların, peygamberlerin, Rablerinin gönderdiklerini hakkıyla tebliğ ettiklerini bilsin. Allah onların nezdinde olup bitenleri çepeçevre kuşatmış ve her şeyi bir bir saymıştır, kaydetmiştir. Azim olan Allah doğru söyledi.